Hayrettin Hocam merhaba, saygılar. Hocam bahçe bu. Sizin bu bahçede fikir olarak çok emeğiniz var. Teşekkür ederim. Yani diyebilirim ki fikir babası sizsiniz. Hemen hemen çoğu şeyde bana destek oldunuz. Çok teşekkür ederim. Şöyle yaklaşık burası yirmi dönüm ama işleyebildiğim yer yaklaşık on dönüm. Su kuyusu kazdırdım aşağı kısma. Şöyle küçük bir havuz yaptırdım. Gübreyi de bu şekilde veriyorum. İçeride eritiyorum. Oradan musluk yardımıyla ana hortuma, ana hortumdan da dağıtıyorum. Damlamaları da bu şekilde yaptım. Ağaçların arasında normal damlamayan yirmilik damlama hortumu var. Kenarlarına da on altılık, on altı milimlik damlamalarla çevirdim etrafını silindir şeklinde. Bana fikir desteğiniz için çok teşekkür ederim size. Kahramanmaraş burası. Çok teşekkür ederim.